Şekilde B H uzunluğu on iki santimetre, A H iki x eksi bir, H C x artı dört verilmiş. Şimdi e, arkadaşlar burada gördüğümüz gibi bir açıortay var ve aynı zamanda dik var. Hem açıortay hem yükseklik olması bunun aynı zamanda kenar ortay olması anlamına geliyordu. İkizkenar üçgenin temel özelliği, bunu biliyoruz. O halde iki x eksi bir uzunluğu ile x artı dört uzunlukları birbirine eşit olmalı. X'i bu tarafa attığımızda x kalır. Eksi biri bu tarafa attığımızda beş değeri bulunmuş olur. Bize A B C üçgenin çevresi sorulmuş. X yerine beş değerini yazdığımızda x artı dördün değeri dokuz santimetredir. Aynı zamanda burasının da değeri dokuz santimetre olur. Özel üçgenimizden dokuz, on iki, on beş üçgen olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda burası da on beş santimetre. O halde bizden istenen A B C üçgeninin çevresi on beş artı on beş artı on sekiz A C kenarı da toplamı kırk sekiz santimetre olarak elde ederiz. Sorumuzda A C ile A D on üç santimetre verilmiş. İkizkenar üçgende A noktasından bir dik çizdiğimizde biliyoruz ki bu yükseklik aynı zamanda kenar ortay olacağı için beşe beş santimetre olur. on üç beş santimetreden dolayı çizdiğimiz dikmenin uzunluğu on iki santimetredir. Burada yine bir özel üçgen aklımıza gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu kenarın toplam uzunluğu gördüğümüz gibi on altı santimetre. Bir özel üçgenimiz vardı. Bir kenar on iki, bir kenar on altı olduğunda hipotenüsün yirmi olması gerekiyordu. O halde A B uzunluğu yirmi santimetre olarak buluruz. A B A C eşittir beş kök iki verilmiş. B C uzunluğu da altı kök iki. A B C ikizkenar üçgeninde A noktasından bir dik çizersem B C'ye, bu çizdiğimiz dikme tabanı iki eşit parçaya bölecek. Dolayısıyla üç kök iki, burası da üç kök iki santimetre. A B kenarı beş kök iki, burası üç kök iki olduğuna göre üç dört beş üçgeninin kök iki katından dolayı çizdiğimiz dikmenin uzunluğu dört kök iki santimetre olur. O halde burada şu noktaya H noktası dersem A H D üçgeninde bir ikizkenar dik üçgen oluştuğunu görüyoruz. Şu üçgeni ele alacak olursak arkadaşlar, bu üçgende doksan kırk beş üçgeni var. Dik kenarın uzunluğu dört kök iki ise hipotenüsün uzunluğu dört kök ikinin kök iki katı olacak. Dolayısıyla x uzunluğu sekiz santimetre bulunur. A B A D on beş santimetre verilmiş. B C dört, C D on dört santimetre. Şimdi arkadaşlar ikizkenar üçgende A noktasından tabana bir dikme çizersem A H dikmesi taban uzunluğunu iki eş parçaya bölecek. İkizkenar üçgenin taban uzunluğu on sekiz santimetre olduğu için iki eş parçaya böldüğünde bu kenarın uzunluğu dokuz, bu kenarın uzunluğu yine dokuz santimetre olacaktır. B C uzunluğu dört olduğu için C H kısmına beş, beş santimetre kalır. Sağdaki A H T üçgeninde dokuz var, on beş var gördüğümüz gibi dokuz, on iki, on beş üçgeninden dolayı burası on iki santimetre. Şu ortadaki üçgene baktığımızda ise A C H üçgeninde bir kenar beş, bir kenar on iki olduğu için X uzunluğu on üç santimetre bulunacaktır.
Bu sorumuzda arkadaşlar yine e, A B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için A noktasından dik çizerek yapılabilir. Ancak e, daha pratik bir yöntemle e, yapmak istiyorum. Şöyle bir yöntem size göstereceğim. Pratik bir yol. Bir ikizkenar üçgen olduğunda ikizkenar üçgenin içindeki herhangi bir doğru parçası, yani tepe noktasından tabana çizilen herhangi bir A D doğru parçası olduğunda, şimdi şu uzunluklara B, B, şu uzunluğa M ve N dediğimde şöyle pratik bir yöntemimiz var. X'in karesi eşittir B'nin karesi eksi M çarpı N. Bu yolu bildiğimizde çok kısa, daha e, pratik bir şekilde sonuca gidebiliriz. Şimdi bu soruda uygulayacak olursak x'in karesi ikizkenar üçgen verildiği için on ile onun çarpımı eksi dokuz ile dördün çarpımı. Yani o halde x kare eşittir yüz eksi otuz altı, x kare eşittir altmış dört santimetre kare olur. O halde x eşittir sekiz değeri bulunmuş olur. Sorumuz arkadaşlar, gördüğümüz gibi bir tane kırmızı çubuk, üç tane de eşit uzunlukta yeşil çubuktan oluşan e, bir şekil vermiş. Bunların birleştirilmesiyle elde edilen bir şeklimiz var. Şimdi e, bunlar birbirine eşit olduğuna göre yeşil çubuklar yirmi beş santimetre verilmiş. Bunların uzunlukları, kırmızı çubuğun uzunluğu da on dört santimetre verilmiş. Şimdi biz B noktasından tabana bir dik çizdiğimizde A C'ye bu on dört santimetrelik uzunluk yedi yedi olarak bölünecektir. yedi yirmi dört yirmi beş üçgeninden dolayı buradaki uzunluğun yirmi dört santimetre olduğunu biliyoruz. Şuna H noktası dersek B H uzunluğu. Şimdi de e, şu kısma baktığımızda yirmi beş ile yedinin toplamı otuz iki santimetre. Bize B ile D arasındaki uzaklık sorulmuş. Burada gördüğümüz gibi hemen şu özel üçgenimizi bir hatırlatayım. üç dört beş üçgenin bir katı var burada. Şunu görelim arkadaşlar. Bir kenarı yirmi dört, bir kenarı otuz iki. Yani üçün sekiz katı. Burası dördün sekiz katı. O halde burası da beşin sekiz katı olacaktır. Yani kırk santimetre x'in uzunluğu elde edilir. Bu sorumuzda A B C dik üçgen verilmiş ve A B D ikizkenar üçgen. A B D ikizkenar üçgeninde A noktasından bir dikme çizersem bu dikme iki eşit parça ayıracaktı. üç ve üç santimetre olarak. Ee, X uzunluğunu bulmak için de bir Öklit bağıntısı kullanacağız. Gördüğümüz gibi arkadaşlar dikten dikilmiş. O halde Öklit bağıntımız gereği şunu bir hatırlayalım. X'in karesi kendi tarafındaki parça çarpı tamamını almamız gerekiyordu. Yani x'in karesi eşittir on iki çarpı toplamı on beş. Dolayısıyla yüz seksen yapar. Karekökünü aldığımızda altı kök beş x'in uzunluğu elde edilir.
B E uzunluğu yedi kök iki santimetre, F C uzunluğu kök iki santimetre verilmiş. İkizkenar dik üçgen biçimindeki üç tane tangram parçasıyla bir model yapılmış gördüğümüz gibi. O halde arkadaşlar bunlar hepsi ikizkenar dik üçgense burası da yedi kök iki, burası da kök iki. O halde yedi kök yedi kök iki ikizkenar dik üçgenin hipotenüsü on dört. Buradaki ikizkenar dik üçgenin hipotenüsü de iki santimetre olacak. A ile D arasındaki uzaklığı bulmak istediğimizde, yani şu doğru parçası isteniyor. Bu doğru parçasını bulmak için şöyle bir yol izleyebiliriz. Hipotenüsü gördüğümüz gibi buranın on altı, on dört artı iki, hipotenüsü on altı. Bu da bir ikizkenar dik üçgen olduğu için kırk beş kırk beş doksan üçgeni. A noktasından bir dikme çizersem bu çizdiğimiz dikme on altıyı iki eş parça ayıracak. sekize sekiz. Burası iki olduğu için buraya altı santimetre kaldı. doksan kırk beş üçgeninden dolayı buradaki uzun açı da kırk beş olduğu için sekiz ise burası da sekiz olur. Şuraya H noktası dersem A H uzunluğu. O halde A D uzunluğu gördüğümüz gibi altı, sekiz, on üçgeninden dolayı A D uzunluğu on santimetre elde edilecektir. Bu sorumuzda A B D ikizkenar dik üçgen verilmiş. B noktasından bir dik çizdiğimizde arkadaşlar bu hipotenüsü iki eşit parça ayıracağı için beşe beş olur. Ve doksan kırk beş üçgenlerinden dolayı buradaki açı kırk beş, buradaki açıların her biri kırk beş derece olduğu için e, B'den çizilen dikmemizin uzunluğu da beş santimetre demektir. Aynı zamanda muhteşem üçlüden de diyebiliriz. O halde şuraya H noktası dersem B H C dik üçgene baktığımızda bir kenarın uzunluğu on iki, bir kenarın uzunluğu beş santimetre. Dolayısıyla hipotenüsün uzunluğu on üç santimetre olarak elde edilir. A C B C'ye dik, A C eşit D C eşit beş santimetre verilmiş. Şimdi arkadaşlar bu kenar beş santimetre, burası on beş santimetre. O halde biz öncelikli olarak A B uzunluğunu bulalım. Pisagor bağıntısından A B'nin karesi eşittir beşin karesi artı on beşin karesi. Yani yirmi beş artı iki yüz yirmi beş. O halde A B'nin karesi eşittir iki yüz elli. Karekökünü aldığımızda A B eşittir beş kök on bulunmuş olur. Öncelikli olarak şu kenarın toplam uzunluğunu beş kök on bulmuş olduk. Şimdi de e, C noktasından bir dikme çiziyorum. Bu çizdiğimiz dikme A D'yi iki eşit parçaya ayıracak. Şu parçalar birbirine eşit. Şimdi şöyle bir yol izleyeceğim arkadaşlar. Buraya dikkat edersek şu parçaya A diyorum. Şu H dersek şuraya A H parçasına A diyorum. Şimdi Öklit bağıntısı kullanacağız. Bir de beşin karesi kendi tarafındaki parça çarpı tamamı idi. Yani beşin karesi yirmi beş eşittir. Eşittir. A çarpı beş kök on. Tamamı beş kök on olduğu için A çarpı beş kök on.
Buradaki e, yirmi beş ile beş sadeleşir, beş kalır. A kök on eşittir beş. Her iki tarafı kök ona böldüğümüzde A eşittir beş bölü kök on. Bir diğer ifadeyle bunu da eşleniğiyle çarparsak beş kök on bölü on veya o da A eşittir kök on bölü iki değeri bulunacaktır. Şimdi arkadaşlar A'nın değeri kök on bölü iki ise şuranın değeri kök on bölü iki, aynı zamanda burası da kök on bölü ikiye eşittir. D H parçası bunlar birbirine eşit olduğu için. O halde A D'nin toplam uzunluğu kök on yapar. Hepsinin toplamı da zaten beş kök on idi. O halde kök onu çıkardığımızda x uzunluğu dört kök on santimetre olarak bulunacaktır. A B C ikizkenar üçgen verilmiş, gördüğümüz gibi A B ile A C birbirine eşit. A E D F paralel kenar. Şimdi arkadaşlar paralel kenar olması aslında burada şunların birbirine paralel olmasını, bunların da birbirine paralel olmasını gerektiriyor. Şimdi paralel kenardan dolayı bu kenarın uzunluğu üç ise buradaki uzunluk üç santimetre olacak. Aynı zamanda ikizkenar üçgen olduğu için şu açıya alfa dediğimizde buradaki açımızın değeri alfa. Paralellerden dolayı bir yöndeş açı olayımız olacak. Dikkat edersek D F kenarı A B'ye paralel olduğu için buradaki açı alfa ise buradaki açımız da alfa. Aynı zamanda buradaki açı alfa ise şuradaki açı da yine yöndeş açılardan dolayı alfa olacak. O halde şunu görmüş oluyoruz. Şunlar birbirine eşit olduğu için üç ise F C'nin uzunluğu üç santimetre. E, B E uzunluğunun da E D uzunluğuna eşit olduğunu görmüş olduk ikizkenar üçgen olduğu için. Yani x artı bir uzunluğu iki x eksi dört uzunluğuna eşittir. X'i bu tarafa, dördü bu tarafa attığımızda x eşittir beş santimetre kalacak. X yerine beş yazdığımızda bir kenarın şu parçanın uzunluğu x artı bir olduğu için altı olur. O halde A B kenarının toplam uzunluğu dokuz santimetre. Zaten A B ile A C eşit olduğu için A C kenarının uzunluğu da dokuz santimetre bulunacaktır. Bu sorumuzda A B ile A C birbirine eşit verilmiş bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende taban üzerindeki bir noktadan kenarlara dikmeler çizilmiş. Şöyle bir kuralımız vardı arkadaşlar, şunu bir hatırlayalım. Taban üzerindeki bir noktadan çizilen dikmelerin toplamı, yani D F uzunluğu ile D E uzunluğunun toplamı B H yüksekliğinin uzunluğuna eşit oluyordu ikizkenar üçgen özelliği. O halde B H uzunluğu beş x eksi bir verilmiş. Yani beş x eksi bir eşittir. D F ile D E'nin toplamı. Bunların toplamı da dört x artı dört yapacaktır. İkisini toplarsak üç x eksi bir ile x artı beş topladığımızda dört x artı dört eşittir beş x eksi bir. dört x'i bu tarafa attığımızda, eksi biri bu tarafa attığımızda x eşit beş santimetre olur. Bizden istenen B H uzunluğu. B H uzunluğumuzun da değeri zaten beş x eksi bir idi. O halde yerine yazdığımızda B H uzunluğu beş çarpı beş yirmi beş eksi bir yani yirmi dört santimetre olarak elde edilecektir.